Merhaba arkadaşlar, ben ibrahim BULUT. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki ibrahim BULUT YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomda bunlardan bir tanesi olacak. Videomuza başlamadan önce ibrahim BULUT YouTube kanalına abone olmayı ve yüklediğimiz videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bu bana vereceğiniz en büyük desteğiniz olacak. Sizler bana bu desteği sağladığınız sürece ben de elimden geldikçe daha yararlı videolarla karşınızda olmaya gayret göstereceğim. Şimdi sevgili dostlar, biliyorsunuz ki bir sürü sosyal medya var. Ve bazı sosyal medyalarda da ciddi anlamda gelirler elde ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki Kwai'nin ilk çıktığı zamanlarda baya bir rekabet görüldü. Hatta TikTok'u geçecek, Instagram'ı geçecek diye söylentiler başlandı. Çünkü davetiye gönderdiğin kişilerden para kazanıyordun, video izleyerek para kazanıyordun, reklamları izleyerek para kazanıyordun ve bu bir yerden sonra o etkinlikleri bitirdi ve normal artık canlı yayın özelliği başladı vesaire gibisinden ve şu anda neredeyse artık unutulacak bir duruma geldi ve Kwai şöyle bir şey yapmaya başladı. Şimdi biraz sonra onu göstereceğim. YouTube'un mantığını Kwai'ye getirdi. O ne diye soracaksanız, o nedir diye soracaksanız, biliyorsun ki YouTube'da ya sponsorluk ya da yüklediğiniz videolar izlendikçe reklam başına size de bir miktar para ödeniyor. Her tıklamayla, her izlenme ve her çıkan reklama göre YouTube size para yatırıyor aylık olarak. Şimdi aynı mantık Kwai kendi bünyesinin altına da getirdi. Ve 1 Ocak'tan sonra bu başlayacak. 1 Ocak'tan sonra yüklediğiniz videoları aynen YouTube mantığıyla yüklediğiniz videolarda reklam çıkacak ve bu reklamlara göre de sizlerin cüzdanına, yani Kwai'de olan bakiye bölümü ya da cüzdan bölümüne o reklam başına sizlere de para yatırılacak. Peki bunun için hangi şartlar var ve hangi şartları yerine getirmeniz lazım? Sizin hesabınız bu duruma şu anda uygun mu değil mi? Neler yapmanız gerekiyor? Bunu istiyorsanız tek tek Kwai üzerinden sizlere göstereyim. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> öncelikle telefonumu aldım. Buradan ben şu anda Kwai hesabıma giriş yapacağım ve Kwai üzerinden dediğim gibi beraber bu konuyu işleyeceğiz. Şimdi burada Kwai hesabıma girişimi sağlıyorum. Burada profilime geliyorum. Buradan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle internetimi de açayım. <clears throat> Şöyle tekrardan bir tazeleyeyim arkadaşlar, bir saniye. Şöyle Kwai'ye giriyorum tekrardan arkadaşlar. Şurada profilim diyorum ve 3 noktaya basıp içerik üreticisi sekmesi var arkadaşlar. Buraya bir kere bastığınız zaman şu hemen üst kısımlarda iki tane sekme göreceksiniz. Reklam gelir programı ve yayıncı merkezi arkadaşlar. Yayıncı merkezi şu anda hemen hemen herkeste var. Ama reklam gelir programı yeni eklendi ve buraya bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu anda şu şekilde çıkıyor. Çünkü ben katıldığım için ben de bu şekilde çıkıyor. Şu anda benim 3 tane videom var arkadaşlar. Ve hemen toplam kazançlar bölümüne baktığınız zaman hemen altta 0,003 göreceksiniz. Hemen bir alttaki videoya baktığınız zaman toplam kazançların altında 0,001 yazdığını göreceksiniz. Yani yavaş yavaş orada birikim olmaya başladı. Ve 1 Ocak'tan sonra bu benim bakiye bölümüme gelecek arkadaşlar. Yani şurada görmüş olduğunuz kazanç trendi. Şuraya kazanç cüzdanıma baktığım zaman burada benim meblağlar gözükmeye başlayacak. Peki sizde burası gelmesi için ne yapmanız gerekiyor ve hangi şartlar gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle dediğim gibi sizde direktmen şurası çıkacaktır arkadaşlar. Ben kabul ettiğim için ben de bu şekilde çıkıyor. Program tanım yerine girdiğim zaman direktmen bu sizin karşınıza çıkacak zaten arkadaşlar. Hani herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi birinci bizden istenen kural. Reklam geliri programına kimler sürekli erişebilir? En az, bakın arkadaşlar, en az 500 takipçiyi geçmeniz lazım. Yani 500 takipçi üstü takipçinizin olması lazım ki artık hemen hemen zaten herkes 1000 takipçiye ulaşmıştır. Bir sonraki arkadaşlar, orijinal eserler yayınlamaya devam edin. Yani orijinal yayınladığınız eserlerin sizin olması lazım arkadaşlar. Mutlaka mutlaka kendi yaptıklarınızı paylaşın. Kendi orijinal yaptığınız videoları paylaşmayı unutmayın. Üçüncü arkadaşlar, son 30 gündeki gönderi sayısı en az 12. Bir ayda en az 12 tane video, yani sizin hazırlamış olduğunuz orijinal videonuzun yüklemeniz olması gerekiyor ki buraya katılmanız için. Ve dördüncü arkadaşlar, son 30 gündeki gönderilerin ortalama görüntüleme sayısı 0.
<coughs> Yani bütün bunları sizin geçmeniz lazım. Yani bunların hepsini yapmanız lazım ki hemen şurada görmüş olduğunuz gibi çık ve katıldığınız sekmesi var. Sizde katılın sekmesi tek olacak arkadaşlar. Siz burada bunları eğer ki geçmişseniz, ki o kadar zor bir şey istemiyor şu anda size. Tabi ilerleyen zamanlarda bunlar bence daha da zorlaşacak da. Siz de katılın sekmesi olacak ve siz katılın dedikten sonra aynen şu anda ben de görmüş olduğunuz bu iki panoya sizler de ulaşacaksınız. Ve artık yüklediğiniz orijinal videolarınızda YouTube gibi videolarınızda reklam çıkacak ve o reklam başına sizler de payınızı alacaksınız ve sizin cüzdan hesabınıza paranız geçecektir arkadaşlar. Gerçekten bu güzel bir özellik bence. Güzel bir şey düşünmüşler. YouTube'da aynı mantıkla çalışıyor. YouTube'a videonuzu yüklediğiniz zaman ve reklamlara göre YouTube size belirli bir miktar para ödüyor. Tıklanmaya göre, izlenmeye göre veya o reklamın boyutuna göre arkadaşlar. Aynı mantığı Kwai da buraya getirmiş ve burada bu şekilde kullanıcıları kendisine çekmeye devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bence çok anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sizler de umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi basit varsa bir şey de mutlaka mutlaka yorum kısmından yazın bana. Ben gereken cevapları elimden geldikçe ve gördükçe sizin yorumlarınızı cevap veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Kwai kendisine kullanıcı kazandırmak için gerçekten çok güzel adımlar atıyor. İlk başta çıktığı zaman da biliyorsunuz ki etkinlikler, arkadaş davetlerinde, video izlenmelerinde baya bir para dağıttı. Ve aynı şekilde şu anda tekrardan müşteri kazanmak için, kullanıcı kazanmak için böyle bir hamle yaptı ve bu hamle gerçekten bence işe yarayacak ve gene bünyesine baya bir kullanıcı toplayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz benimle kaldığınız sürece ben daha güzel ve daha kaliteli ve daha yararlı videolara karşınızda olmaya gayret gösteriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun.